Salgının psikolojik boyutlarını, psikolojik yansımalarını da Profesör Doktor Nevzat Tarhan hocamızdan dinleyeceğiz. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü. Nevzat Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler Nevzat Bey.
Diyarbakırlara binler selam.
Sağ olun, teşekkürler yayınımıza katıldığınız için, davetimizi kabul ettiğiniz için.
Tamam, rica ederim.
Şimdi hocam ben girişte de söyledim. Evet, koronavirüsün birçok açıdan yansımalarını konuştuk. Bir de isteriz ki psikolojik yansımaları, sosyal yansımaları neler? Koronavirüs pandemisi bu anlamda bize ne öğretti? Buyurun, söz sizde.
Tabii. <clears throat> Koronavirüs pandemisinin hem birey bazında hem toplum bazında hem böyle yerleşik değerlerimiz bazında çok ciddi değişiklikler yaptığını söyleyebiliriz rahatlıkla. Mesela birey bazında ne gibi değişiklikler yaptı? Şimdi şu anda insanda küresel bir korku ortaya çıktı bütün dünyada. Ve enteresan bu salgının özelliği de işte yoksul, fakir, zengin, böyle güçlü, zayıf, hiç kimse dinlemiyor. Yani kral, sultan, başbakan hiçbir şey dinlemiyor. Yani enteresan bir salgın. Daha önceki salgınlara göre farklı yönleri olan bir pandemi. Böyle bir salgında insanlarda daha önce modern insan konfora alışmıştı. Modern insan her şey yolunda gidiyor diye düşünüyordu. Modern insanın diğer bir düşüncesi de sahip olduğu şeyler dolayısıyla doymuyordu. Hep daha fazlasını istiyordu, daha fazlasını istiyordu, daha iyi yaşayayım diyordu. Ve bir sekülerizm hakimdi. Şu anda küresel ideoloji olarak sekülerizm vardı. Yani dünyasallık, dünyacılık vardı. Sadece dünya var gibi yaşıyordu, ölüm yok gibi yaşıyordu. Böyle bir durumda bireyde, toplumda her şeyin bir anda konforu bozuldu. Yani bir aslında kaos düzeni var şu anda. Bir kaos oluştu. Bu kaosun sonunda kaoslar her zaman bir düzene dönüşme potansiyeli vardır. Bireyin iç dünyası açısından ele alırsak, bireyin iç dünyası ben güvendeyim duygusu vardı. Yani kendi işte geleceği açısından, çocukların geleceği açısından, hayatı açısından kendini güvende hissediyordu. Bu güvenlik duygusu zarar gördü insanlarda. Ve böyle durumlarda yalnız olduğunu hissetmeye başladı. Çaresiz olduğunu, aciz olduğunu hissetmeye başladı. Çaresizliğine bir çare konusunda çare olarak güvendiği sistemlerin ciddi şekilde sarsıldığını gördü. Böyle durumlarda insanlar hani kıyamet için söylenir ya, kıyamet koptuğu zaman herkes nefsi nefsi diyecek.
Evet.
Sadece Hazreti Peygamber ümmeti ümmeti diyecek diye söylenir. Sanki insanlarda öyle bir duygu oluştu. Kimseye güvenmemeye başladılar. Özellikle bu sosyal mesafe de hani virüsün yayılmaması için önemli. Fakat riskleri uzun sürerse çok ciddi riskler ihtiva ediyor. Şimdi sosyal mesafe oldukça insanlar birbirlerinden zarar görecek duygusuyla, tehdit duygusuyla yaklaşmaya başlıyorlar. Bunun arkasında insanlar arasında düşmanlıkların artması, paranoyanın artması demektir. Tehdit, herkesi tehdit gibi görüyor yabancısını. Kendi çocuğuna sarılıp öpemiyor, babasının elini öpemiyor, bir şekilde dokunamıyor. Yani bu uzun sürecek bir, tahammül edilecek, tolere edilecek bir şey değil. Yani bu da insanı yalnızlaştırıyor. Zaten modern insanın en büyük sorunlarından birisi yalnızlıktı. Bu yalnızlık sorunu da insanı ve bu olayda yalnızlaşmayı daha da artıran bir etki yaptı. Yani bireysel olarak sarsıldık burada. Sarsıldık.
Sayın Tarhan, şimdi biz evet bir musibetle karşı karşıyayız ama hani musibet anlayanlara, akledenlere denir ki dersler ve ibretler sunar.
Evet.
Bir anlamda rahmet kapısı aralar.
Tabii.
Öyle zannediyorum, belki siz de buna muhakkak katılırsınız. Bu salgın neticesinde biz unuttuğumuz bazı değerleri de sanki yeniden hatırladık.
Tabii.
O değerlerin nasıl bizim için önemli olduğunu hatırladık. Özellikle anne babaya yaklaşım, işte sıla-i rahim, akrabalarla ilişki, yakınlarla ilişki.
Tabii.
Çünkü sosyal mesafe uyarısında siz de bulundunuz. Buyurun, bu anlamda ne dersiniz?
Tabii şimdi böyle durumlarda insan bir sarsıntı yaşadığı zaman insan gaflet içerisindeki insan gafletten uyanıyor. Yani bir nevi yani yaşadığı dünyada her şey yolunda gidiyor. Hiçbir sorun yok. Geleceğini güvende hissediyor. Yani eski insanlara göre daha çok şeylere sahip bir insan birdenbire sahip olduğu şeyi kaybedeceğiyle ilgili bir korkuya kapılıyor. Sevdiklerine zarar geleceğiyle ilgili bir korkuya kapılıyor. Bu korku onun bazı şeyleri yeniden düşünmesine sebep oluyor. Dur düşün, yeniden başla yaptırıyor bir insana. Bu eğer bir insan böyle musibet durumlarında, böyle olaylar, sarsıntılar durumlarında eğer öz eleştiri yapabilirse, ya ben acaba bu olay bana ne öğretiyor diyebilirse, bu olaydan ben ne ders çıkarabilirim diyorsa, hem kişisel gelişim açısından kendini, mesela ben merkezci olmuşsa, çıkarcı olmuşsa, başkalarını düşünmüyorsa, diğer insanları ötekileştirmişse, empati yapamıyorsa, yani böyle durumlarda bir insan yani Diğer insanları da düşünme hissi uyandırıyor. Ben bunu 99 depreminde yaşamıştım. 99 depreminde bir iş adamı gelmişti. Ya ben artık işçilerime daha iyi davranacağım demişti mesela. Bu da böyle bir durum.
Evet.
Yani insan böyle durumlarda yani bazı görmediği şeyleri görüyor. Yani insan gafletini dağıtan bir etki yapıyor. Bunun için böyle musibet onun için ikazat ilahi olarak kabul ediliyor. Yani bizim inanç sistemimizde ilahi bir ikaz gibi, ceza değil ikazdır. Uyarıdır. Tıpkı Hazreti Mevlana'nın dediği gibi yani bir çoban koyuna, sürüsüne ayrılan koyuna taş attığı zaman o koyuna acı çektirmek için atmıyor taşı. O taşı onun başkasının tarlasına girmesin diye ya da kaybolmasın diye atıyor. Şimdi böyle durumlarda da musibeti biz yaşanan bu olayı bu şekilde değerlendirebilirsek o musibet bizim olgunlaşmamıza, pişmemize sebep oluyor.
Evet.
Bu tıpkı bir madenden toprak, bir ton toprak çıkarılıyor. İçinde 5-10 gram altın var. Bir işlemden geçiyor, altın çıkıyor. Ama bu orada bir ateşten geçiyor, siyanürden geçiyor. Aynı bunun gibi insanın şu anda ruhsal olgunlaşması için böyle bir süreç her zaman insanın yararınadır. Acı gelişimin bir parçasıdır. Çile çekmek büyümenin bir parçasıdır. Onun için çileye düşman gibi görmek, karşı çıkmak yerine ondan bir eğitmen gibi görmeye çalışmak lazım onu. Bu koronavirüs enfeksiyonu için de öyle. Yani birey kendi açısından düşünsün bunu, hem de yaşam felsefesi açısından düşünsün. Ya ben acaba yanlış mı yaşıyordum? Yaşam felsefem yanlış mıydı? Neyi düzeltmem, neyi değiştirmem lazım? Ya hangi değerleri unuttum? Hangi değerleri terk ettim? Mesela böyle durumlarda insanlık, biraz önce söylemeye çalıştım. Yani dünyacı oldu insanlar. Çok seküler oldu. Yani insanlık tarihinde hiçbir bu kadar insanlığın böyle varoluş sebebini unuttuğu, yaratanı unuttuğu, varoluşu unuttuğu bir dönem bu kadar yok. Hiçbir çağda. Bu çağ enteresan bir çağ. İnsanlarda böyle ciddi bir dünyasallık hastalığı ortaya çıktı. Bu insanları acımasız yaptı, bencil yaptı, doyumsuz yaptı, çıkarcı yaptı, başkasının hakkına, hukukuna önem vermeyen bir insan tipi ortaya çıkardı. Yani küresel bir narsizm vardı.
Evet.
Küresel narsizmi bu. Narsizm işte insanın kendine hayran, kendine ben merkezci olması aslında bunun küresel olarak ortaya çıktı. Küresel narsizmi sarsıyor bu şimdi. Bu aslında insanlık buradan ders alanlar daha fedakarlığı önemseyen, yardımlaşmayı önemseyen, uzlaşmayı önemseyen insanlar ortaya çıkacak. Bu değerleri, unuttuğumuz değerler yeniden inşa fırsatıdır. Bu aslında
Yani Nevzat Hocam, peki bu anlamda biz bu krizi nasıl fırsata çevirebiliriz?
Tabii.
Ne gibi önerileriniz olur burada?
Biliyorsunuz, kriz kelimesi Çince'de tehlike ve fırsat sembollerinin birlikte yazılmasıyla oluşuyor. Yani burada bir tehlike boyutu var şu anda, büyüyor işte, yani yayılacak, işte ölüm oranları arttı. Amerika diyor ki 200 bin ölüyü kabullendik şimdiden diyor. Böyle bir durumdayız. Türkiye'de de yeni vakalar pik yapıyor. Salgın arttı, şehir falan fark etmiyor her tarafta. Böyle durumda insan ister istemez gelecek kaygısı, korku yapıyor, çalışıyor. Dışarı çıkarken gözü hariç her tarafını kapatarak çıkıyor insanlar. Eve geldiği zaman her şeylerini yıkıyorlar. Yani ciddi bir böyle, yani elleri havada dolaşan insanlar ortaya çıkmıyor. Ruh sağlığımız bozulmaya başladı. Bu korku bize ne öğretti diyebiliriz. Bak, bireysel bazda bu bize öğreteceği şey, yani böyle durumlarda bu hayatın geçici olduğunu unutmak gerekiyor. O hayat geçici. Eğer yarın öleceksen ne yapacaksan bugün onu yapmaya çalış bir insanın. Ya bir dar ağacı var, her gün bir adım yaklaşıyorsun. Öyle durumlarda oturup lay lay lom yapar mısın? Nedir? Ölümden sonra için bir hazırlık yaparsın. Yani bunun gibi insan manevi dersler böyle çıkarabilecek. Diğer sosyal dersler olarak çıkarabileceğimiz derslerde, yani insan burada hatta Çin'in Covid-19 raporu var. O raporun giriş cümlelerinden birisinde şöyle diyor: bu krizi biz sosyal izolasyonla değil, sosyal işbirliğiyle aşacağız diyor.
Hmm.
Yani enteresan. Yani bir sosyal izolasyon deyip kaçınalım derken aslında sosyal izolasyon, yani fiziksel olarak izolasyon var ama ruhsal, insani olarak izole olmayacağız, yardım edeceğiz.
Hmm.
Sadece yani dokunamasak da insanlara psikolojik mesafeyi açmayacağız. Psikolojik mesafeyi bozmayacağız, işbirliği yapacağız. İşte burada bize dijital dünya buradan ciddi bir avantaj sağlıyor. Ve bu şekilde ben kime yardım edebilirim? Elimdeki imkanlar için, imkanları kullanarak bu virüsün bulaşmaması için ne yapabilirim diye düşünerek hareket ederse insan, bu sosyal işbirliği olarak önümüze çıkıyor. Yani bu nedenle burada insanlık eğer buradan ders çıkarabilirse paylaşma ve yardımlaşmayı öğrenecek. Dünyada yalnız olmadığını öğrenecek. Dünya bir otobüsse otobüse tek yolcu ben değilmişim diyecek.
Evet.
Yani otobüs sadece bana ait değil, bana aitmiş gibi davranmamam lazım diyecek. Bunun için ötekileri fark edecek insan.
Evet.
Bu insanlık bu dersi çıkarsa küresel olarak bu musibet, emin olun, dünyayı daha yaşanılır yapar, daha barış içinde yapar. Ya o birbirimizi yiyen insanlar, hani Goethe'nin meşhur bir sözü var diyor. Yeryüzündekilerin birbirlerine savaştığı, yediği konular için Kabirdekiler gülerler diyor.
Evet.
Yani hayat gerçekten öyle. Yani şu anda bizim savaştığımız, mücadele ettiğimiz, böyle paylaşamadığımız şeylerin çoğunun aslında bu kadar fındık kabını dolduramadığını, çok o kadar da önemli olmadığını, hayatın, varoluşun, yani insan hani ahiret için rızkı azığı yoksa dünyadaki kazandıkları ne ehemmiyeti var ki?
Hı hı. Evet.
Gerçek hayat ahiret hayatı. Bunu insanlık unuttu. Yani bunu düşündürtse insanlara emin ol küresel bir kazanım olur.
Evet.
Açgözlülüğü giderir, doyumsuzluğu giderir, hırsı giderir, aldatmayı giderir, yalancılığı giderir.
Hı hı.
Yani şu an efendim.
Nevzat Hocam. Nevzat Hocam, ben girişte de ifade ettim. Hani psikolojik yansımaları olumsuz anlamda muhakkak bu sürecin olacaktır ama bu süreçte en fazla olumsuz olarak etkilenecek olacaklar belki çocuklarımızdır. Yani çocuklarda yaşanabilecek travmatik durumlar nasıl engellenebilir veya bu süreç yaşandığı vakit neler yapmalıyız? Gerek idareciler, ülkeyi yönetenler, gerekse ebeveynler bu anlamda neler yapmalı, önerileriniz ne olur bu konuda?
Tabii şimdi bu özellikle çocuklar için, çocuklar böyle durumlarda özellikle 10 yaşın altındaki çocukları bir düşünelim. Hani daha çok gerçeklik algısı tam oluşmamış, kendi kendini yönetme, yani ergenliğe daha girmemiş yaş grubu çocuklar böyle durumlarda devamlı anne babalarını gözünün ucuyla kontrol ederler. Onlar ne yapıyor? Eğer onların yaptıklarına göre çocuklar taklit tekrar yöntemiyle hayatı öğrenirler. Böyle durumlarda anne baba panik yapıyorsa çocuk da panik yapar. Anne baba orantısız, abartılı davranıyorsa çocuk da öyle davranır. Yani bu nedenle buradaki büyüklerin davranışı çok burada kıymetli. Onu söyleyebiliriz. Çok önemli. Çocuklar örnek alırlar onu. Şimdi ortada gerçekten bir kriz var. Yani bir enfeksiyon var.
Hı.
Bununla ilgili uzmanların söylediği nedir? İşte hijyen kurallarına uymak, el yıkamak, işte günde birkaç defa el yıkamak, yüzü yıkamak, ağzı burnuna su almak, bunlar hepsi ve mikrop bulaştıysa bile virüs hemen bu yıkamayla temizleniyor bunlar. Yani günde daha önce günde bir defa elini yıkıyorsan günde şu anda en az 5-6 defa elini yıkayacaksınız. Ve enteresan, ağza buruna su almak da burada çok şey. Virüs kazara girdiyse bile birkaç ağızda buruna birkaç saat üreme zamanı var. Ağzına su çalkalayıp tüküren, burnuna su çekip tüküren kişilerde virüs hemen atılıyor. Yani burada temizliğin, hijyenin bizim hani yani bir ibadet, namaz, abdestteki hassasiyeti de çağrıştıran bir şey. Bu da ilginç oldukça. Bu gibi temizliğe, bu çocuklara mesela bu konu üzerinde durulabilir.
Evet.
Bak bizim böyle bir ibadet şeyimiz var dinimizde. Newsweek bunu haber yapmış mesela. Hazreti Bey manşet yaptı şeyde.
Evet, evet.
Yani karantina ile ilgili Hazreti Peygamber'in tavsiyesini.
Manşet yaptı. Bunun için bunlar aslında hakikatlerin yeniden keşfine sebep olabilecek bir şey. Çocuğumuza da böyle şeylerde örnek olabiliriz. İyi, bunları anlatabiliriz ve buradan çocuğun temizliğe daha duyarlı olmasını, hassas olmasını, bu olay bunu öğretti. Yani korku ve panik olması bekleniyor. Şu anda İngiltere'de, Kanada'da yapılan araştırmalar var. İnsanların %70'i korku hissediyorlar şu anda, %70 oranında. Ve korkunun sonucunda sahte, yani yalancı pseudo koronavirüs enfeksiyonu ortaya çıktı. Pseudo, sahte.
Evet.
Yani kişi doktora gidiyor, öksürüyorum diyor, ateşim var diyor. Öksürüyor hakikaten. Burnu boğazı tıkalı gidiyor, doktora bir şey yok. Boşuna test yaptırmaya çalışıyor. Toplumda %70'e yayılmış böyle kaygı ve depresyon ve belirtileri ve kaygı, anksiyete var. Bunun üzerine pseudo koronavirüs hastalığı diye tanı koyuldu. Bugün yayınlandı literatürde. Düşün, bu derece bir sahte bir, çünkü ölüm korkusunu yaşıyor insanlar.
Evet.
Daha önce hiç ölümü aklına bile getirmeyen insan ölümcül bir hastalıkla karşılaşıyorsunuz. Yani bir gün sonra ne olacağınız belli değil. Bu duygu, çocuklar böyle durumlarda bunların, yani insan elinden gelen her şeyi yaptıktan sonra, tedbir aldıktan sonra, bütün tedbirleri aldıktan sonra işte hijyen kurallarından tutun da stres altında soğukkanlı kalma becerisini öğrenme fırsatıdır çocuklara şimdi. Bir stres var ama bu stres altında soğukkanlı kalalım arkadaş diyebilecek. Mesela gençlikte şöyle bir hastalık vardı şimdi. Ya ben niye evleneyim ki? Bu dünyaya bir defa geldim. Ben canımın istediği gibi yaşarım. Konforumu bozamam diyen ben merkezcilik ve konformistlik çok yaygındı gençlerde. Şimdi böyle durumlarda ya bu hayat öyle kalıcı değil. Ölüm var.
Evet.
Ölümden sonra ne olacağım? Öldükten sonra ben ne olacağım diye sorgu sordurttu insana bunlar. İşte bir gençle bunu böyle konuşabilirsiniz. Hayatın geçici olduğunu, böyle durumlarda insan bu dünyada niçin var?
Hı hı.
Hayatın anlamı nedir? Anlam arayışını sorgulamak için bir fırsattır. Gençlerle anne baba bunu konuşabilir. Yani anlam, değişen dünyada anlam anlayışı, koronavirüs günlerinde, korona günlerinde hayatın anlamı neymiş? Biz niçin varmışız dünyada? Eğer bu kadar bir virüsle milyonlarca insan ölebilecekse bu hayat niçin var bize diye bu olayları doğru analiz edip okuyabilme becerisi kazandırabilir. Yani çocuklarımıza bunu konuş.
Hı hı.
Anne baba soğukkanlıysa 10 yaşına kadar çocukta büyük problem olmuyor.
Evet.
Ondan sonraki gençler için de aslında gençlerin o gençlik sarhoşluğundan gençleri uyandırmak için bir fırsat bu.
Evet. Sayın Hocam
Hayatın geçici olduğunu görebilmesi.
son bir sorum olacak size de şu. Şimdi evet, hepimiz evlerdeyiz.
Ve televizyonlarımız açık. Gün boyu da neredeyse özellikle ajans kanallarında, TV'lerde hep koronavirüs konuşuluyor. İster istemez çocuklar da ekranın karşısında olunca olumsuz etkilenmemesi doğrusu imkansız. Evin içerisindeyiz ya, hani aileler şu süreçte, ben krizi fırsata çevirme adına da bunu tekrar sormak istiyorum. Ne gibi programlar önerirsiniz ayda, evde aileler, ebeveynler çocuklarına yönelik birlikte bir program yapması adına hangi programlar daha verimli olur? Ne önerirsiniz siz insanlara?
Burada her aile bir kere şu anda, yani biz kitap okumak falan hep tavsiye ediliyor ama mesela aile bir aradayken günde bir 15 dakika, yarım saat mümkünse bir kitap alıp böyle aile için şey olabilecek bir roman gibi değil böyle.
Hı hı.
Yani insanın yaşam rehberi olabileceği kitaplar vardır. O kitabı alıp ailede diyelim o 5 kişilik aile, herkes birer sayfa okusa yarım saat içinde birlikte kitap okuma becerisi kazanılır.
Hı hı.
Bu da, ama sadece bir baba ya bir büyük okuyup herkes dinliyor gibi değil. Dikkat sürdürülemez o zaman. Herkes sırayla sayfalar okuyacak. Mesela böyle bir kitaba, Anadolu'da bu aslında önceden sıra geceleri vardı. Urfa'da var halen mesela. O sıra gecelerinde bu kitaplar okunurdu. Ben çocukluğumda hatırlıyorum. Zağaloğlu Rüstem'in kitabını biz komşularla birlikte okurlardı. Biz de dinlerdik çocuklukta. Yani bu bizim geleneğimizden gelen bir şeydir bu.
Hı.
Bunun gibi böyle kitapları okuyarak paylaş içi bağları güçlendirebiliriz. Yani şu durumda bazı boşanmalar artacak büyük ihtimal buradan sonra. Çünkü böyle kırılgan aileler var, böyle hep erteleyerek birçok şeyi sorunu aileler var. Bu aileler ne yapacaklar? Böyle durumlarda eğer akıllıca çözüm üretemezlerse inceldiği yerden kopacak. Ama akıllıca çözüm üretirlerse ne olacak? Negatif iletişimi pozitif iletişime çevirecekler. Yani mesela Nebraska Üniversitesi'nin ABD'de yaptığı bir çalışma var. Mutlu ailelerde 3 özellik tespit edilmiş bak. Biri birlikte zaman geçirmek birincisi. Şu anda onun için bir fırsat oluştu. İkincisi takdir, övgü, onay sözleri. Yani pozitif iletişim.
Evet.
Yani birbirinin ya ne güzel yemek ne güzel olmuş, eline sağlık, öbürü iyi ki varsın diyebilecek, yani takdir edecek, övecek özelliklerini arayıp bulmak eşinin. Yani hatalarını düzeltmek değil de ne oluyor? Kadın erkek ilişkisi ego savaşlarına dönecek. Rekabetçi ilişki olmamalı. Tamamlayıcı ilişki olmalı. Yani birbirlerini tamamlayan, birbirinin eksiğini tamamlayan, hayata birlikte bakabilen ve bunu da çocuklara da örnek olabilecek bir ilişki. Bu olursa ailede sıcak bir atmosfer olur, güven alanı oluşur aile. Yani ailenin güven alanı oluşması için bu müthiş bir fırsat.
Ve üçüncü bir özellik bu Nebraska Üniversitesi'nde tespit edilmiş mutlu ailelerde birlikte kiliseye giden aileler olduğu görülmüş. Yani yaşam felsefesi benzer, kültürel olarak birbirlerine ne kadar yakınsa aileler o derece birbirlerine daha iyi uyum sağlıyorlar.
Hı hı.
Bu nedenle böyle dönemlerde ailelerde böyle konferans, vaaz verir gibi konuşmak yerine soru sordurtan konularla konuşabilmek, sohbet açabilmek. Yani bütün oturup da bakıyorsunuz hep aynı uzmanlar benzer şeyleri farklı cümlelerle söyleyip duruyorlar. Yani çok bir katkı sağlamıyor. Yani bir insan da 60 dakikanın 50 dakikası aynı konu düşünüyorsa artık koronafobi olmuş demektir o kişi. O kişi ne oluyor? Korkuyla yaşıyor ve yani ikinci bir hastalık ortaya çıkacak. Yani bu krizden sonra ruh sağlığı bozuk insanlarla uğraşmak zorunda kalacağız. Yani bunun için böyle durumlarda muhakkak yani bu krizde aile içi bağları nasıl kuvvetlendiririm? Bu çocuklarımla mecburen bir aradayken çocuklarımla eksikleri nasıl tamamlarım? Onlarla nasıl böyle sıcak bir ilişki kurabilirim diye bahaneler arasın anneler, babalar. Bu bir fırsattır bu nedenle. Bunu düşünebiliriz.
Evet.
Küçük çocuklarla oynayabilirler. Yani birlikte birçok şeyler yapabilirler. Ama şunu söylüyorum, böyle yani hiçbir şey öğretmeyen filmler vardır. Onlarla harcanacak zamana yazık. Bir şey öğretmeyen.
Evet.
Hani keçi boynuzu vardır Anadolu'da. Çiğnersin, çiğnersin. Bir sürü çenen yorulur ama azıcık bir şey çıkar, bir tat çıkar. Yani bu filmler de böyledir. Yani bir şey, bazı kitaplar böyledir. Bir şey öğretmez, sadece o anlık unutturur her şeyi. Yani bu neden böyle durumlarda biz yani çocuğumun geleceğine yatırım olarak ne yapabilirim?
Evet.
Ailemin daha iyiliği için neler yapabilirim sorularını sorarak herkes kendi ailesi için bir çözümler üretsin, ailesi için adımlar atsın diyebiliriz.
Evet. Peki. Hocam yayına katılımınız ve katkınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, estağfurullah.
İnşallah farklı programlarda tekrar birlikte oluruz. Bu umudu taşıyoruz.
İnşallah, inşallah.
Eklemek istediğiniz varsa hocam buyurun.
Yok, sağ olun, çok teşekkürler. Selamlar, muhabbetler herkese, bütün.
Sağ olun. Bizden de size bir o kadar. Sağ olun hocam. Teşekkürler.